Merhaba, ben Bengisu Batmaz Şahin. Yazılım mühendisiyim ve Günebakan Vakfı Yönetim Kurulu üyesiyim.
Merhaba, ben Sudenaz Yılmaz. Bilkent Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Mindan Piri. Elektrik Elektronik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim.
Küçükken en büyük hayalim mühendis olmaktı. Şimdi bu hayali gerçekleştirmenin gururunu yaşıyorum.
Mühendis olma hayali benim için çok önemli. Çünkü ileride bağımsız ve kendi ayakları üzerinde durabilen bir kadın olmak istiyorum.
Mühendis olma hayalim, e, kendi ayaklarımın üstünde durabilmek, hem kendime hem de başka kız çocuklarına ışık ol- olabilmek içindi.
Ayrıca sektörde kadınların varlığını ve görünülebilirliğinin de artmasını çok isterim.
Bir gün bir başka bir kız çocuğu ben de yapabilirim derse o zaman bütün çabama değmiş olacak.
Teknoloji dünyasında daha çok kadına ihtiyacımız var. Çünkü farklı bakış açıları daha güçlü çözümler demek. Her çocuğun, özellikle kız çocuklarının hayal kurmaya hakkı var. Ve biz de Günebakan Vakfı olarak onların yolunu açmak için çalışıyoruz. 23 Haziran Kadın Mühendisler Günü kutlu olsun.
Tüm kadınların Kadın Mühendisler Günü kutlu olsun.
23 Haziran Dünya Kadın Mühendisler Günümüz kutlu olsun.